Yeni sunucu Zephyr'in 7. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Karakterim 115 level olmuştu. Bir önceki videoda son olarak 115 level'da kalmıştık. Arka sırada 6 tane hesap var görüyorsunuz. Netis hesabı olacak bu hesaplar. Yakın zamanda bu karakterleri 75 atacağız. Sürgün, büyülü orman derken şampiyona kasıp ileriki zamanlarda da bu karakterleri Netis için hazırlayacağım arkadaşlar. Şaman karakterim de 75 level'a ulaştı. Onu da şimdi kattan indirdim. Şimşek itemlerini dizeceğim. Sürgüne bırakacağım. Bir an önce karakterlerimizi kasma işlemine girişeceğiz. Yine pazar karakterimde güzel satışlar var. Oradan gelen paralarla ninjaları dizeceğim. Kostümlerin işlemlerini hazırlayacağım. O halde video başlasın. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar pazar karakterimde de 16 won 438 emlik satış olmuş. Şimdi bu parayı çekeceğim. Netis hesapları için ninja karakterlerimizi dizeceğiz. İç itemleri tamamlayacağız arkadaşlar bu videoda. Ben üzerimizdeki paraya biraz item bulup toplayacağım. Daha sonra karakterlerimizi kasmaya bırakacağız. Pazarda şöyle artı 7 kırmızı karınca takımı var. 26 level'lık. Karakterlerimizi sandık açarak level aldırtacağız. Bu sandıklarda bagja sandığı olacak arkadaşlar. İçerisinden titan dioksit çıkıyor. Paramızın bir kısmına bagja sandığı alacağız. Bu karakterlerimizi de okuyacağız. Hem level alacak hem de bu itemi takabileceğiz. Hepsini 5M'den şimdi toplayacağım. Karakterlerin level'ı biraz arttıktan sonra bir tane kasıcı çar yapacağım ninjalardan birini. Onunla da örümcek zindanında level'ımızı kastıracağız. Şimdi kalkanlı vesaire falan her şeyi topladıktan sonra ben gelirim. Daha kostüm çekeceğiz. Bir sürü çekmemiz gereken eşyalar var. Donli petlerini ayarlayacağız. %50 x veren. Duruma göre belki de çark çevirir. Yüzük çıkarmaya çalışırız ama yüzük çıkarmak biraz masraflı. Duruma göre bir bakalım. Arkadaşlar yaklaşık bir 6 won civarında para harcadım. Mevcut olan bütün eşyaları aldık şimdi geldim karakterlere teslim edeceğim. Hemen hemen alabileceğim en iyi itemleri almaya çalıştım şimdi karakterlere. Birazdan bütün karakterlerin itemlerini teslim edeceğiz. Kasıma başlayacağız. Arkadaşlar bütün hesapları ayarladım. İkinci köye getirdim şimdi. Burada biraz beyaz yeminlerde kasacak 26 level'a kadar. Daha sonra zırhları, kalkanları taktıktan sonra biraz daha ileri haritalara geçeceğiz. Şu anlık 26 level'a kadar burada takılalım. Her şeyini aldık arkadaşlar. Bir de otomatik av çektim çünkü odakta karakterler çok dağılıyor. O yüzden otomatik av tecrübe yüzüklerini taktım karakterlerin. Şu anda 11 level oldu. Kaç saate de 26-27 level civarında olur diye tahmin ediyorum. Devam edelim. Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Şaman karakterimi sürgüne hazırladım şu an için. Ne gibi itemler dizdik? Kısaca hemen sizlere göstereyim. Bir tane Misty Gren'e aldık arkadaşlar. 3 won'dan. Efsanevi Ejderha Yakut'unu şamanı kata çıkardığım zaman takmıştım. Onu videoda paylaşmamıştım. Bayağı oldu. 2.5 envanteri açık. Üzerinde birkaç tane tecrübe yüzüğü var. İtemler de orkide çan aldım pazardan yine artı 2 şeklinde. 55M civarında. Artı 3 taşladık. Bir tane de artı 4 soğutma taşı ekledim. 39 ortalamalı artı 7 şeklinde. Şu an için yeterli. İşlemlerimiz de 115 şimşekli bir tane kask, 10 şeytan, 20 sersemlik, artı 9 savaş kalkanı. Bunun efsununu kendim getirdim. Pazara koymuş olduğumuz abonos küpeyi de şaman karakterini aldım. Bakır kolye düz, 15 şimşekli cennetin gözyaşı bilezik var. Bir tane de düz tahta ayakkabımız var. Şimdi karakteri sürgüne çıkaracağız. Artık bir süre orada kasacak. 95 level'a kadar sürgünde takılacak karakterimiz.
Bir tane de kızıl ejderha yumurtası açtım. Tip 2 pet çıkardık. Bu da yanımızda defans vermesi açısından şu an için kalsın. Şimdi gidelim karakterimizi sürgüne çıkaralım arkadaşlar. Kan taşını da hemen Sura karakterimden teslim edeyim. 7 tane altın sudak balığı. Şöyle de kan taşlarını teslim ettim. Şimdi gidip karakteri sürgüne bırakabiliriz. Bir hasarına bakalım. Ne kadar vuruyor slotlara. Şu anda değerleri de göstereyim sizlere hemen. Simyayı açtığımız zaman 102 şimşek direnci, 51 de şeytanlara karşı güçlü bonusu var şu an için. Yeterli olacaktır zaten. Şimdi gidip karakterimizi sürgüne götürelim. Sürgünde aşırı hile olduğu için karakteri kırmızı slotlara götüreceğim. Becerileri de Ejderha yardımı M4, kutsama M3, kükreme de M3 şu an için. İleride tabi bunları Perfect Master yapacağız. Her yer hile arkadaşlar. Bugün bir bakım geldi. Hilelere ne yazık ki çözüm bulunamamış. Bu sebepten dolayı da serverda çok lag var. Kırmızı slotlara getirdim arkadaşlar şimdi. Hasarımıza bakalım. Eksik bir şeyimiz var mı basmadığımız? Petimizi de çağıralım. Şu an hasarı 2K'lar, 4.5K'ları görüyoruz. Komutanlara biraz az vuruyor ama güzel kesiyor. Seri kesiyor yani. %325 X'le burada kasılacak karakterimiz. Bugün muhtemelen bir 85-86 civarında olur. Karakteri bırakıyorum buraya. Devam edelim. Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Sura karakterim 120 level oldu. %25 yaptık. Hydra'dan sonra karakterimizi artık şampiyona atabiliriz. Pazar karakterimde biraz satış olmuş. Oradan gelen paralarla Yohara için biraz hazırlık yapacağız. Üzerimize hemen çekelim pazardaki satışı da. Bir tane 6'da 6 misli yakutumuz vardı. O satılmış, 16 won paramız var şu an için. Sura karakterime parayı teslim ediyorum şimdi arkadaşlar. Biraz item takviyesi yapacağız. 50 büyülü STR'lik tılsımı pazara attım şimdi. Bu tılsımın da büyük ihtimal efsunlarını değiştireceğim arkadaşlar. Diğer tılsımı satacağız. Bunu Yohara'da kullanacağım. 35 STR 250'de HP'si var. Şaman karakterim de şu anda sürgünde kasıyor. 84 level oldu. Yakın zamanda onu da 95 yapacağız. Şimdi gidip biraz karakterimize Yohara'lık itemler ayarlamaya çalışalım. Pazara bir bakalım. 16 won paramız var. Bu parayı bir değerlendirelim. Biraz önce boynuzlu kask almıştım. 5 efsun değişmelik. Kaydı almamışız maalesef. 10 yarı 15 ateş 6 okları savuşturma şansı yakaladık. 3. efsunu da yakaladık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Bir tane de kirin ayakkabı alacağım şimdi 39M'den. Bunu 5 efsun yapacağız. Efsunlayacağız. Pazarda 4 won'dan başlıyor 5 efsunları. O yüzden 39M'den alacağım şimdi. Kendimiz efsunlayacağız. Kirin ayakkabıyı 4 efsun yaptım. Küresini de attık arkadaşlar. Böylelikle 5 efsun oldu. Hemen efsunları da atmaya başlayalım. Yani bugün gerçekten karakterin efsun şansı harika. 10 oklar savuşturma şansı ve 5 kritik 1K'da HP geldi arkadaşlar. Kitemimizi hallettik. Bunların artı basımını da yakın zamanda yaparız. En azından artı 7'ye basmaya çalışacağım. Bir tane de bilezik alacağım. Büyük ihtimal bu bilezik tamlıklı olacak arkadaşlar. Bir bakalım pazara, uyguna bulursak onu da efsunlarız. Pazara baktım, öyle değişmelik yoktu arkadaşlar hiç pazarda. 1 won'dan artı 5 sis şeridi bilekliği alıyorum. Bunu yine aynı şekilde efsunlayıp 10 yarı 10 HP absorbe getirmeye çalışacağız. 15 ok gelirse de işimizi görür. Bir 5 efsun yapıp geliyorum hemen bunu. Biraz arttırma kağıdı çekip gelelim. 5 efsun yaparken gelirim. Şimdi 4 efsun yaptım. 2 tane de kürem vardı arkadaşlar. Atalım küreyle. Tek de küreyle de 5 efsun yaptık. Yine efsun atalım birkaç tane sizle birlikte. Buradan istediğim 10 ateş 10 yarı şeklinde olabilir. 15 ateş 3 yarı 3 HP absorbe geldi. Bu kalabilir ama HP'si yok arkadaşlar. Devam edelim.
Biraz HP'li getirmeye çalışacağım. Biraz daha Efsun nesnesi alıp geliyorum hemen. Şöyle 12 tane daha Efsun çektim. Bu arada Emin arkadaşımızla karakterlerimizi dün gece kasmıştık. 120'ye birlikte attık bu arada. 10 yer 10 şimşek. Ölümsüz 1.5K'da HP geldi. Ama ben HP absorbe aradığımdan dolayı bunu değişeceğim. Ya da şimdilik bu kalabilir. Bunu belki satarız, pazara atarız. Şu an için kalsın. Bir tane daha bilezik alacağım arkadaşlar şimdi. Onu da 5 efsun yapıp tekrar efsunlayacağız. Pazarda uygun bulamadım. O yüzden bunun efsunu değiştireceğim. Normalde 10 yarı 10 HP absorbe arıyorum ben. En azından 10 ateş 10 yarı istiyorum. Bu şekilde beni idare etmez. 10 HP absorbe geldi ama HP de yok. 10 delici 10 şimşek ölümsüz geldi. 10 HP absorbe yanında hiçbir şey yok. HP var sadece. 15 rüzgar maalesef. 10 HP absorbe 5 delici 500 HP. 10 büyü 15 ateş 2 SP absorbe. 20 tane daha efsun aldım. Hadi bir 10 yarı 10 HP absorbe gelsin. Yanında bir de 10 ateş gelirse çok güzel olacak. 15 ateş gördük ama yanında bir şey yok. Biraz da video dışında atacağım. Şimdi bayağı bir attık gelmedi. Biraz da şansımızı video dışında deneyelim. Güzel bir şey gelirse gelirim. Arkadaşlar şöyle bir efsun yakaladım. 10 HP absorbe 15 ateş 2K HP 4 hayvan 3 de SP şansı var. Şimdilik kalsın. Bayağı bir epimizi yedi bu arada. Bir itemimizi daha aradan çıkardık. Yine bunu ileride değiştiririz veya bu şekilde satarız. HP absorbe 15 ateş karakol kesmek için bayağı bir gerekli. Şu anlık 3 itemimiz aradan çıktı. Başka da ne eksiğimiz var? Bir tane de kolye alacağım arkadaşlar şimdi. Ona da bir 10 delici 10 kritik getirmeye çalışacağız. Bir won'dan da gece ceciti kolyesi alıyorum arkadaşlar. Bunu yine 5 efsun yapacağız. 3 tane arttırma kağıdımız vardı. Atalım. Bayağı bir lag girdi arkadaşlar oyuna. 5. efsunu da ekledik. Birlikte atalım biraz. 10 kritik 10 delici arıyorum arkadaşlar buradan. 5 delici 10 kritik de olur. 15 ok savunması da olabilir yanında. 10 delici var ama yanında bir şey yok. 10 ok delici yok maalesef. 15 ok geldi. HP yok. Hep yarım yamalak geliyor. Bir şeyi eksik kesin. 2K HP 10 delici geldi arkadaşlar. Şu an için kalabilir. Fazla da zorlamayalım. En azından HP açığımız olmayacak. Sonra bunu yine değiştiririz. Bir de Titan kalkanımızın efsunu değiştireceğiz arkadaşlar. Bunu satacağım büyük ihtimal. 10 yarı 15 blok şeklinde bir tane Titan kalkanı yapacağız. Bir tane de Grena küpe yapacağım şimdi. Grena küpelere bir bakalım. Değişmelikleri varsa pazardan alırız. Pazarda değişmelik Grena küpe yoktu arkadaşlar. Düz bir tane aldım. Tekte de 5 efsun oldu. 7 tane de efsunumuz var. İstediğimiz buradan 10 yarı 20 hayvan şeklinde bir efsun istiyorum. VS'lik de gelirse olur diyecektim. 10 yarıyı yakaladık arkadaşlar. Küpemiz aradan çıktı. Yine bunların artı basımını yapacağız. Arkadaşlar itemlerin son durumunu göstereyim hemen sizlere. Grena küpemizi artı 7'ye bastık. Kirin ayakkabısını artı 7'ye, boynuzlu kaskı artı 7'ye, diğer tamlıklı itemlerimizi de aldığımız gibi artı 5. İtemlerin son hali bu şekilde bizi Yohara'da idare edecek minimum itemler arkadaşlar. Bu itemlerle rahat görevlerimizi, her şeyimizi yapabileceğiz. Karakterimizi şampiyon attıktan sonra bir tane otopet ayarlayıp sunağa bırakacağım arkadaşlar. Biraz para kasmamız gerekiyor. Şu an için başka da bir eksiğim yok. Tılsımın efsununu değiştirmek istemiyorum aslında. 30 Zodyak 20 düşüş var. Zodyak'ta iş görebilecek bir tılsım. Bunu pazara atacağım muhtemelen. Bir tane tılsım efsunlayacağım. Pazardan şimdi kostüm alacağım. 56 gün 60 günlük civarında. 9M'den şöyle bir tane alıyorum. Bunu 3 efsun yapacağım bu videoda. Daha uygunu da olabilir belki. Tam bakmadım pazara. Evet, gerilerde daha uygunları varmış. 38M'den var bir tane. 28M'den 58 gün 9 saatlik Karalord lambası kostümünü alıyorum arkadaşlar. 28M'den. Hayırlı olsun. Bir de kaskını çekelim bunun şimdi. Evet, kaskını da bulduk. Aynen 25M'den alıyorum bunu da. Şimdi gidip bunları 3 efsun yapalım. Bayağı bir paramız gidebilir arkadaşlar. Ortalama 2-3 won civarında bir para harcayabiliriz. Şansımız da varsa zaten hemen yakalarız. Gidip 3 efsun yapacağım. Kostüm fişine de 10 yarı 15 oklardan koruma şansı şeklinde getireceğim arkadaşlar. Daha sonra gelirim. Arkadaşlar şimdi karakteri Yohara'ya getirdim. Biliyorsunuz 120 level'da da Yohara haritasına giriş yapabiliyorsunuz. Karakterimin son durumunu sizlerle paylaşayım hemen. Tılsımı değiştirdim arkadaşlar. 25 buz 3 savunma 5'te yarı insanlara karşı güç efsunu getirdim. Bunu yine değiştireceğiz. 25 karanlık, 25 buz, 20 karanlık, 25 buz şeklinde 4'te savunma minimum şeklinde getirmeye çalışacağım. Kaskı bir önceki kesitte göstermiştim sizlere. İçtemleri bir önceki kesitte göstermiştim. İtemlerimiz bu şekilde. Kostümlerimizi 3 efsun yaptık. Bütün paramızı neredeyse bitirdi. Kafalık kostümüne 15 ok savuşturma getirdim. Zırh kostümüne de 15 ateş, 1.5 HP, 5 HP absorbe geldi. Silahda 15 okları savuşturma şansı 20 hayvan. Biliyorsunuz bu slotta hayvan efsunu işliyor. Son durum bu şekilde. Şimdi karakterimizin testini yapacağız. Gelmişken buradaki görevleri de şimdiden bitireceğim arkadaşlar. Şu anda Hidra kesen kimse olmadığı için görevi şu an için yapamıyoruz maalesef. Burada biraz takılacağız. Bakalım karakterimizin hasarı ne durumda? Birlikte bir görelim. Şuradan hemen önemli bilgileri de açtım. Burada önemli olan karakterimizin slotlara dayanması arkadaşlar. Görüyorsunuz ki şu an için dayanması gayet yerinde. Hasarımız biraz düşük kalıyor ama ileride bu hasarları arttıracağız. Başka açmadığımız ne var? Petimizi de çağıralım. Şu an için savunma 986. Zırhımızı da canavarlı zırha çevireceğiz ama defansının düşmesini istemiyorum. O yüzden şimdilik kalacak arkadaşlar. Arkadaşlar çarktan iki tane pet efsunlama çıkmıştı. İlkini attım, tip 1 geldi. İkincisinden de tip 6 elde ettik. Oranları da çok güzel geldi bu arada. 6-1 HP, 5.2 defans, 7.6'da SP'si var. Bu petimizi de kasacağız. Petimiz de hayırlı olsun. Arkadaşlar merhabalar. Şimdi Hidra görevi yapmak için yayıncı Atek'ten yani Ali'den rica ettik. 5 won karşılığında bizi Hidra'ya soktu. Biraz pahalı ama yapacak bir şey yok. Şu anda Hidra kesen pek fazla yok oyunda. Bize yardımcı olacak. Kesemezsek de parayı geri iade edecek. Bakalım. Muhtemelen buraları kayıt alırım. Duruma göre inşallah keseceğiz.
Arkadaşlar Hydra'yı başarılı bir şekilde kestik. Sağ olsun arkadaşlar da eline emeğine sağlık. Şöyle yazalım. Elinize sağlık diyelim. Artık gidip karakterimizi şampiyon yapabiliriz. Şöyle efektleri de açalım. Bir şampiyon olmak dedim. Evet dedim ve karakterimiz şampiyon oldu. Ali ve ekibine teşekkür ederim. Arkadaşlar ilk haritanın görevini kolay bir şekilde hallettik. Tamlık becerimizi de biraz yükselttik. 13 oldu. Yine master seviyesine getirmeye çalışacağız bu videoda. En azından grand açabiliriz. Metinleri çok rahat bir şekilde kesiyor. Birazdan yine metin performansını da göstereceğim sizlere. Simyalara bir çeki düzen verelim. Daha sonra ikinci haritada yani Dongan Ovası'nda görevlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Şimdi karakolları yok etme görevi aldım. Kötü ruhu kaldırmak için mecbur karakolları yok etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Birkaç tane kestim. Karakterin hasarı gayet güzel. Sizlerle de birlikte deneyelim. Şöyle becerilerimizi bir yakalım attan inip. Hasarımız şu anda yarı yarıya. O yüzden kötü ruhu kaldırmak için karakolları yok etmemiz gerekiyor biliyorsunuz. Karakter güzel dayanıyor. Burada gerekli efsun merak eden arkadaşlar ve bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Gerekli efsun arkadaşlar ateşe karşı dayanıklılık, oklardan koruma şansı ve ok savunması işliyor. Troll nişancıları gördüğünüz gibi ok atıyorlar. Ben oklardan koruma şansı, blok ve ateş çizdim karaktere. Normalde şu anda karakterde 65 ateşe karşı direnç var. Slot biraz fazla çıktığı için son anda öldük. Karakterin bu kadar dayanması ve bu kadar dayanması da güzel bir haber bizim için. İtemlerimiz artı 7 şu anda, yani bayağı bir eksik de var. Tamlığımız da daha E değil. Karakter şu an güzel dayanıyor. Son bir tane daha karakol kaldı. Onu da hemen yok edelim. Kötü etkiyi üzerimizden kaldırıp eldiven görevlerini yapmaya başlayacağım. Yohara'daki Teoahtan'a geldim arkadaşlar. Buradan şimdi uğursuz güçler görevini alıyorum. Yani eldiven görevini aldım. Şimdi görevlerimize başlayabiliriz. Bir günlük Sugma iradesi güçlendirmesi aldım 49 hepten pazardan. Statülerimiz şu anda bu haritadaki gereksinimleri karşılıyor. İntihar hariç. Hasarımızı bir tekrar test edelim. Biraz önce 7K'ları görmüştük. Şimdi ne kadar? Gördüğünüz gibi hasarımız tekrar eski haline döndü arkadaşlar. Şimdi görevleri ben yapmaya başlayacağım. Metinlerden ilerleyeceğiz. Bu şekilde görevlerimizi bitirmeye çalışacağız.
Arkadaşlar karakterim şampiyon 2 seviyesine ulaştı. Hatta şampiyon 3 olmak üzere. Şimdi dolandırıcıyı tutuklayacağız arkadaşlar. Böylelikle eldiven lisansımızı da alacağız. Dolandırıcı ağı dedim. Onu tutukla diyorum ve böylelikle görevimizi tamamlıyoruz. Geri dönüşüm kağıdı atmıştım Dongan Ovası'na. Hemen ışınlanalım. Devahtan'a geldim. Başarıyla tutuklandı dedik. Büyük bir hizmette bulundun dedi. Tekrar başarıyla tutuklandı diyorum. Eldiven lisansımızı veriyor. Artık eldiven kullanabiliriz. Zaman alacak eldiven yapmamız. Şu anda piyasaya düştüğünde bayağı bir pahalı olur diye düşünüyorum. Bir ara pazara bakarım arkadaşlar fiyatına, ona göre eldivenimizi de almaya çalışacağız. Arkadaşlar önceki bölümde kuşağımıza R8 Ankaya'ya emdirmiştik. Biraz önce basmış olduğumuz ejderha dişi kılıcını da Ankaya'ya emdireceğim arkadaşlar. Taşları çıkaracağım. Taşları boşa gitmesin. Bu şekilde emdireceğiz. İlk olarak kuşağın bonuslarını bir silelim dönüş belgesiyle. 101 150 3 yarı bir canavar vardı. Dönüş belgesiyle temizledim şimdi. Yeni kuşağımız da artık hazır. Gördüğünüz gibi güzel bir kuşak oldu arkadaşlar. Hem saldırı değeri açısından hem de büyülü saldırı değeri açısından güzel bir kuşak oldu. Bu şekilde emdireceğiz. En yüksek oran bu şekilde veriyor arkadaşlar. Hasarımız diğer türlü biraz düşük oldu. Bir de bu şekilde deneyeceğiz. Hayırlı olsun. R9 ejder kılıcımızı da emdiriyoruz. Şöyle karakterin sunak performansını da göstereyim sizlere. Karakteri biraz damage yiyor arkadaşlar ama hasarı da şu an için gayet güzel. Biraz 10 yarı getirmeye çalışacağım işlemlere. Şu anda yarımız düşük olduğundan dolayı karakter sağlam hasar veremiyor. O yüzden absorbe yapamıyor. Biraz kostümlere yarı getirmeye çalışacağım. Bu Jin ustalarına biraz zor dayanıyor karakter. Onun da bir çaresine bakacağız. Arkadaşlar Art 9 zırhımızı da canavarlı zırha çeviriyoruz. Hasarımız biraz düşük kalıyor. O yüzden canavarlı zırha geçiş yapıyoruz. Ama eksikleri tamamlamamız gerekiyor ilk önce. Arkadaşlar elimde 4 tane kemik plaka zırh var artı 6. Bir tane de artı 5 var. Bunları 7'ye deneyeceğim. Güzel. Hepsi de artı 6 oldu. Şimdi tek tek 7'ye atacağız. İlki yandı. İkincisi de yandı. Bir tane aldık. Güzel. Sen de geç. Güzel. İkinci 7'yi aldık. Üçüncü de gelir mi? Üçüncü de geldi. 3 tane artı 7 oldu arkadaşlar. 2 tane de artı 6 basacağım. Önden yakmalık şeklinde. Biraz demirci el kitabı çekip geliyorum. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şimdi zırhları bastım arkadaşlar. Bir tane artı 6, bir tane artı 5, 3 tane de artı 7 basabildik. Şimdi yanımda eşim var. Ona denettireceğim. Artı 5 ile artı 6'yı deneyeceğim. Daha sonra artı 7'leri atacağız. Canım şimdi Şunu seçiyorsun %5 olanı. Sonra tamama basıyorsun, tamam mı? Hissettiğinde ama hızlı bir şekilde basma. Mouse'u al. Bak, hissettiğin zaman da tamama bas. Sen orayı seçme. Bas. Hissettiğin zaman bas yani.
<laughs>
Çok güzel. Artı 5'i <laughs> aldık arkadaşlar. Şansımız harika şu anda. Çok güzel gidiyoruz. İkinciye tıkla. İkinciye. Tamam. Hissettiğin zaman da bas. İkincisi yandı. Şimdi şuna gel. Hemen tahtaya basma ama. Şöyle bir bekle bir. Bir dua falan et. <laughs> Hadi. Yaparsın. Güveniyorum sana.
Bismillahirrahmanirrahim.
İkinci zırhı da aldık arkadaşlar. Şaşırdım. Çok güzel gidiyoruz şu an. 2'de 4'te şaşırdım vallahi. Kaçta kaç olduğunu unuttum şu an. Şunu seçmen lazım. Devam ediyoruz. Hadi hadi canım. Yaparsın. Ver onu da. Yandı. Devam edelim. Son hakkımız. 2 tane 7 yandı. 7'lerden bir tanesi geçti arkadaşlar. Bir tane de artı 5 geçti. Artı 6 yandı. Gayet güzel oldu bence. Normalde ben zırhımı çevirmeyi düşünüyorum ama böyle bir şey yapmak istedim. Gayet başarılı olduk. Eşime de buradan teşekkür ediyorum. Gayet bugün şanslı. Arkadaşlar zırhlardan bir tanesini 5 efsun yaptım. 29 tane efsunumuz var. Buradan istediğim 10 EP absorbe, 15 ok, HP istiyorum arkadaşlar. 10 ateş, 1.5 KP, 4'te ok geldi kırık bir şekilde. Böyle biraz üste çekelim de sizler de görün. Devam ediyorum. 10 ateş, 20 büyü hızı çöp. 20 büyü hızı ikinci defa geldi. 10 şimşek, 10 ok, 3 HP absorbe, 1K'da EP geldi. 10 ateş, 10 büyü. Devam edelim. 1.5K HP, 10 büyü, 10 SP absorbe, 10 HP absorbe, 10 ok. SP olsaydı dururdum kesin. Tam istediğim efsun geldi ama HP yok ne yazık ki. Devam edelim. Ateş, şimşek, rüzgar gelmiş. 15 bıçak, 10 rüzgar, 5 SP absorbe yaramaz. 1.5K HP ok yok. Ok savunması önemli arkadaşlar. HP, ok savunması, HP absorbe istiyorum. Maalesef yine yok bir şey. Aslında o şimşekli kalabilirdi de şu an için ihtiyacımız yok. Devam edelim. 10 HP absorbe var ama yanında hiçbir şey yok. 15 ateş, yanları çöp. Yine çöp efsun. HP absorbesi yok. HP var ama HP de düşük. 30 STR, 1K HP ok olsaydı durabilirdik belki. 1500 HP, 10 HP absorbe ama ok nerede? Ok savunması yok. 10 rüzgar, 10 ok, 10 büyü, 3 HP absorbe. 10 HP absorbe olsaydı dururduk. Büyüsü de var. 10 rüzgar, 10 pençe, 2K HP, 10 şimşek, 5 HP absorbe. Hayda. Buna kalınır arkadaşlar. 15 şimşek, 15 rüzgar, 10 büyü, 2 de HP absorbesi var. 2K'da HP'si var. Bu kalsın. Bunu bir bekletelim. Belki pazar atarız, satılır. Güzel efsun geldi. Fena değil yani. Bu efsunlar da bozulmaz arkadaşlar. 10 büyüsü de var. Diğer zırhı da 5 efsun yapıp geliyorum hemen. Diğer zırhı da 5 efsun yaptım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. 15 büyü, 15 kılıç, 5 HP absorbe. Ok savunması olsaydı kesin kalırdık bunda bak. 10 HP absorbe, 1.5K HP, yanları çöp. Gösteriyor gösteriyor ama 1.5K HP, 10 rüzgar, 15 olsaydı iyi olabilirdi. Arkadaşlar şöyle bir efsun yakaladık.
10 rüzgar, 10 kılıç, 15 bıçak, 50 STR, 2K HP. Şu an için kalsın. Bunu da pazara atacağız. Ama şunu büyük ihtimal kullanabiliriz. Duruma göre bir bakalım.
Bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyen arkadaşlara sonsuz teşekkür ederim. Tabi videoyu kapatmadan önce Zodiac kılıcımızı artı 9'a deneyeceğiz arkadaşlar. Bütün gerekli itemleri aldım. Uğurlu köşemize geçtik şimdi. İnşallah bu videonun sonunda bu Zodiac kılıcı R8'e bastığım yerde 9 yapacağım. Tekte alır mıyız yine? Önceki videoda tekte almıştık biliyorsunuz. Umarım yine tekte alırız arkadaşlar. Bu karakterin şansına güveniyorum ben. Tekte alacak diye hissediyorum. İlkini vurdum, ilki başarısız. Biliyorsunuz metalle çok zor bu itemi artı 9'a basmak. İnşallah bizi üzmez. Buraya yaklaşık metaller şu anda 2 won desek sandukalar 1.5'tan, yani bayağı bir para gitti arkadaşlar. Bu arada 30 günlük Vayne aldım. Onun da bilgisini vermeyi unutmuşum. Dün basmış olduğumuz canavarlı zırhın bir tanesi satıldı. Onun parasıyla da bir tane 30 günlük Vayne aldım. Hadi bakalım. Lütfen 9 ol. Artık rahat bir şekilde kasalım. Vurdum. Çok güzel. Harika ya. Bu karakterin şansı inanılmaz arkadaşlar. Gerçekten ikinci de Zodiac kılıç bıçağımızı artı 9 yaptık. Şu an ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten bu karakter bu bölgede basıyor ya. Çok mutlu oldum arkadaşlar şu anda. Artı 9'a ikinci de artı 9'a bastık. Geri kalan itemler de bize kaldı. Mutluyum yani. Bu videonun kapanışını böyle yapmak muhteşem oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.